Efendim, çağımızın en ürkütücü hastalıklarından biri olan ve giderek yaygınlaşan Alzheimer için yaklaşık otuz yıldır araştırmalar yapılıyor. Bu araştırmalardan hiçbiri elle tutulur sonuç vermedi aslında. Ancak son olarak geliştirilen ilaç biraz da olsa umutları yeşertti. İlaç aslında tedavi etmiyor ama hali hazırdaki ilaçlara göre hastalığın ilerlemesini yavaşlattığı belirtiliyor.
İlacı biri Japonya'da, diğeri Birleşik Devletler'de iki kuruluş geliştirdi. Klinik bulguları açıkladılar. Bulgular New England Journal of Medicine adlı dergide yayımlandı. Bulgulara göre bin sekiz yüz Alzheimer hastası üzerinde klinik denemeler yapıldı. Bir buçuk yıl boyunca ilaçlar hastalara iki haftada bir damardan verildi. İlacı alan hastalarda Alzheimer'ın ilerlemesinin yüzde yirmi yedi oranında yavaşladığı açıklandı. Bu oran düşük gibi görünse de umut verdi. İlaç, Alzheimer'a yol açtığı belirlenen beta amiloid adlı proteine yönelik bir terkip. İlacın yan etkileri de var.
But
Kanamaya ve şişkinliğe neden oluyor.
Alzheimer's disease.
Denemelerde hastaların yüzde on üçünde görüldü.
One of the study will include the attempt to open barrier worked.
Araştırmacılar büyük bölümünde yan etkilerin hafif atlatıldığını belirttiler. Ancak araştırma boyunca deneklerden ikisi hayatını kaybetmişti. Bu hastaların kan sulandırıcı kullandıkları saptanmıştı.
These released fragments are thought to benefit
İlacın Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi F D A'dan onay alması bekleniyor. Alzheimer, dünyada giderek yaygınlaşan bir hastalık. Küresel olarak yılda elli beş milyon insan bu hastalıktan etkileniyor.
brain billions of cells called neurons.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bugün sabahın erken saatlerinde e, canlı olarak kameraların karşısındaydı. Hatay'daki operasyonla ilgili bilgi verdi. Kökünü kurutma operasyonu bu.
Bu yıl içerisinde yirmincisini gerçekleştirdiğimiz Hatay'da kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirdik. Bu kökünü kurutma operasyonunda saat beşte arkadaşlarımızı sevk ettik. Ve yaklaşık dört yüz kırk bir ekip, kırk iki özel harekat unsuru, bin dokuz yüz otuz dört personel, bir helikopter, iki İHA ve yirmi altı narkotik köpeğinin de içerisinde bulunduğu yüz doksan dokuz ayrı adrese Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı ile koordineli bir şekilde yürütülen bu operasyonda yüz on yedi şüphelinin tamamı yakalanmıştır. Buradan aziz milletimize şunu söylemek istiyorum.
Uyuşturucunun Türkiye'ye sınırlarına girmesini sonlandırmak için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Bize itimat etsinler, bize güvensinler. Özellikle emniyet birimlerimiz, jandarma birimlerimiz, sınırda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hakikaten büyük bir mücadeleyi ortaya koyuyorlar ve kökünü kurutana kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz.
Konumuz bugünlerin çok yaygın bir e, sorunu, sağlık sorunu grip. Malum Sağlık Bakanlığı artık üç türü birlikte panel diyorlar onlar, ele alıyor. Çünkü hepsi yaşanıyor. Korona, bildiğimiz e, grip ya da influenza, bir de bir diğer hastalık var. Ve okullarda çocuklar en fazla bu e, grip e, hastalıklarına yakalanıyorlar. Neler yapılmalı? Bu sorunun yanıtını aradık.
Enfluenza'nın daha yaygın olduğunu söylemek mümkün.
Havaların soğumasıyla birlikte kapalı alanlarda daha fazla vakit geçirmek üst solunum yolu enfeksiyonlarının görülme sıklığını artırıyor. Özellikle okul çağı çocuklarında grip vakalarının bugünlerde yeniden arttığını görmek ise mümkün.
Koronavirüs salgınına bir de grip eklendi. Hastalık tehdidi daha da arttı. En çok etkilenenler uzun süre birlikte vakit geçiren çocuklar.
İki tip vaka karşımıza çıkıyor. Birincisi soğuk algınlığı dediğimiz hafif ateş, burun akıntısı, hafif boğaz ağrısı seyreden hastalıklar. Bir de bir, biraz bunun ağız, ağır formu olarak değerlendirebileceğimiz influenza sınıfındaki hastalık. O biraz daha yüksek ateş, halsizlik, bitkinlik.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Galip Erdem vakaların artmasını normal olarak değerlendirdi. Riskli gruptaki çocuklar için aşıyı işaret etti.
Eğer ki risk grubundaysak, diyelim çocuğumuz astımsa veya kalp hastalığı varsa grip aşısı öneriyoruz. Grip aşısının bir önceki yılın e, mikrobuna karşı bir aşı olmakla beraber koruyuculuğu e, oldukça yüksek.
Düşmeyen ateş, geçmeyen öksürük. Bu belirtiler varsa mutlaka hekime gidilmeli.
İnfluenzadan sonra gördüğümüz, tabii altında başka hastalık yatan çocuklarda bu daha çok oluyor. Bu şikayetler biraz daha kronikleşebiliyor, e, uzun sürebiliyor. Mutlaka hekime müracaat edip ona göre uygun tedavi şeklini yapması gerekir.
Hastalıktan korunmak içinse dört altın kurala dikkat şart.
Güzel bir sabah kahvaltısı hastalıkları önleme açısından çok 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 önemli. E, temizlikten hijyenlerine mutlaka çok dikkat etsinler. Mevsim sebzelerini, mevsim meyvelerini mutlaka yiyelim. Çünkü onlarda bizim ihtiyacımız olan bütün vitaminler ve mineraller var.
Ve salgının yayılmasını önlemek için
Çocuğumuz hastaysa evde tutmamız lazım. Yani okula gönderip ikinci bir hastalıklara sebebiyet vermememiz lazım.
Konu E Y T. E Y T yasasını sadece milyonlarca çalışan değil, işverenler de beklemekte. E, çünkü hali hazırda çalışan emeklilikte yaşa takılanların yeni yasa çıkması halinde kıdem tazminatı da yükselecek. Tutar tahmini ne kadar olacak? Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır T V yüzde Gizem Çetin'e anlattı.
Nefesler tutuldu, gözler E Y T yasasında. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yapılan çalışma Aralık'ta paylaşılacak.
Hemen şu rakamı da paylaşalım. Şu anda kıdem tazminatı tavanı on beş bin üç yüz yetmiş bir lira. Asgari ücret tutarına göre de önümüzdeki yıl bu yeniden şekillenecek.
Doğru.
Emeklilikte yaşa takılanlar için yasa gelirse kıdem tazminatları ne olacak?
Şimdi ilk etapta bir milyon, bir buçuk milyon kişinin emekli olduğunu, emekli olacağını varsaydığımız zaman ki iki bin yirmi üç yılında uygulamaya başlanacak. Burada da yeni asgari ücretimiz ve bugün on beş bin üç yüz yetmiş bir lira olan kıdem tazminat tavanı da en yüksek memur maaş katsayısına, e, ve asgari ücrete bağlı olarak o da değişecek. Şimdi yirmi iki bin liralara, yirmi üç bin liralara geldiğini varsayarsak kıdem tazminatının, e, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl çalışan, aynı işveren bünyesinde çalışan bir sigortalı çalışanın çok ciddi bir kıdem tazminatı ödemesi olacak. Şimdi işveren tarafı ne talep ediyor? Bankalardan, yani kamu bankalarından bir kredi talep ediyor. Şimdi kıdem tazminatı bizim, e, uygulamalarımızda, mevzuat uygulamalarımızda bir ay içerisinde ödenmek zorunda. Bunun bir, e, mevzuatta yerinin konmasını istiyor aslında işveren tarafı.